Elif Duru, gözlerini kapat, sana bir hediyem var. Tamam mı? Yiyeceksin ama aldığımı. Seç şimdi bir tanesini. <laughs> Oreo seçti. Aferin, kazandın. Yoksa bant yiyecektin. <laughs> Elif Duru, sesin kısıldı ya aşkım. Şundan biraz iç. Geçer, tamam mı babacığım? Al bakalım. Elif Duru, şunları dolabına koyar mısın babacığım? Allah'ım ya Rabbim, kızım o nasıl götürmek ya? Elif Duru'cum, şu bantı çöpe atar mısın? Kızım ne yapıyorsun? Aşağı mı attın? Hayır, çöpler dışarı atılmaz, tamam mı? Bir daha yapma.
Ezildim.
Elif Duru, ne yapıyorsun babacığım?
Eee.
Nasrettin Hoca gibisin ya.
<laughs> Nasıl öyle? Düşeceğim.
Ters gidiyorsun şu an.
Gel gidi gel gel.
<laughs>